Herkesin marşını yaptın şimdi Twitch marşı mı yaptın ya? Hadi onu da dinleyelim. Twitch marşı hepimizi mi kapsıyor?
Aman aman dağlar duman, başım duman.
Allah Allah!
Aman kurban ey zalim ey canım ey zalim.
Oo, rekoru mu kırdık? Tamam, rekoru daha kırmadık da hadi kırmış olalım. O zaman bu rekora karşılık size Twitch marşı.
Bu yıl bizim dedik, biz yılın olduk.
Korona geldi bak biz sizi tuttuk.
Birikti bir sürü anı yine zihnime.
Tukan anlattı biz spamlar olduk.
Bir kişi düşünün binlerce izle.
Binlerce izlenip hiç değişmeyen.
Naiflik attı Twitch bize.
Sizi tecrübe ettik hepimiz dip dibe.
Una una bak her yerimiz gol.
Güvenme oyunda Twitch hep ghost.
Olursa bir gün alırım host.
Def ederiz herkesi oluruz dost.
Sen söylediğin number one.
Biz dinledik number one.
Sen gözümüzde bir numara.
Olduysan eğer görev tamam.
Söyledik birlikte şarkılar Kemal.
Jurox konuştu susmadı Rezal.
Bir videoyu 3 gün izleriz.
Ama dedik ki biz hep böyleyiz.
Çetin sözleri Kemal'in kalbi.
Kırık kalplerde Kemal'in sesi.
Söylediğinde bize bir şarkı.
Ölsek yeridir naiftir sesi.
Allah!
Eğimine baktık biz de geliştik.
Küfür ederken hep seni dinledik.
Sen küfür etmedin biz yalan söyledik.
Sinirlenince sen biz de gerildik.
Kek yok mu abi, ne var abi?
Gece sesi Ferit abi.
Bıçak at abi.
Abi abi okusana abi. Sab oldum abi okur musun abi?
Maga Twitch yaptı güzel bir edit.
Felinyonlar düştü hepsi bir kesit.
Pelin'in kitlesi sağlam bir kemik.
Gülüşünde açan gülleri sevdik.
Bu yılı bıraktık tüm acısıyla.
Twitch'in gülü oldun doğallığınla.
Huzur getirsin tüm günleriniz.
Huzura varınca doğsun güneşiniz.
Kendi marşını aç. Ne açacağım lan daha marşımı? Tuğkan ve Ferit abinin efkarlı efkarlı sessizce videoyu izleyişi. Kemal abinin oğlum çok güzel nidaları. Pelin ablanın dolu gözleri. Chatten oy üf spamı. Selam olsun sizlere. <laughs> Ha, göt oldun, efkarlı izlemedim ki. Oynadım lan. <laughs> Tuğkan abi koymamış çocuk. Harbi lan niye izledik bunu ya? Bir tane 3 saniye görüntü mü koymuşsun? Ayıp değil mi? O zaman dur. Elraenn Marşı.
Adım adım gittin
Kaç izlenmiş lan? 170 bin izlenmiş. Helal lan.
başarıya, adım adım gittin başarıya doğru. Noob Star'dan jüriliğe doğru sardılar başına toksik kuruntu. Ayakta kal bak yok bize uyku. Bir karınca bile olamazlar, üşenirler çalışıp kazanamazlar. Nerede bedava oradalar.
Ha, nerede bedava oradalar. Kalk hadi.
Kalk hadi çek kılıcını gerdir okunu. Uhud'un savaşçısı çetinde doğuşu. Doğan güneş gibi parlar sablar, toksikler gelip Tuğkan'ı darlar. Kalk hadi çek kılıcını gerdir okunu. Uhud'un savaşçısı çetinde doğuşu. Doğan güneş gibi parlar sablar, toksikler gelip Tuğkan'ı darlar.
Gaza geldim.
Çil çil takılıp anıları dinledik Baba R'ni biz idolümü seçtik. Yeri geldi botları hepimiz sevdik. Chatte bir dedik denetlenmedik. Tarantula kafada beçi yanım
<laughs> Yavşaklar ya. Bak bak. Nerede lan chat? <laughs> Merhaba. Mükemmel selam.
dedik
Çok iyi.
denetlenmedik. Tarantula kafada beçi yanımız boyunda. Kaptıran gider dönme arkana. İzle bak yayını yaslan arkana. Yazanı banla al sapmada. Kalk hadi çek kılıcını gerdir okunu. Uhud'un savaşçısı çetinde doğuşu. Doğan güneş gibi parlar sablar, toksikler gelip Tuğkan'ı darlar. Kalk hadi çek kılıcını gerdir okunu. Uhud'un savaşçısı çetinde doğuşu. Doğan güneş gibi parlar sablar, toksikler gelip Tuğkan'ı darlar.
Doğan güneş gibi parlar sablar. Ne o? Evet, şarkının bir değişik bir aurası var ya. Hani bana yapıldı diye değil, böyle ses tonu şeyi falan güzelmiş. Kemal'inki falan kötü yani, anladın mı? <laughs> Bak. Bakayım.
Sarmala sarmala kalk çeti sarmala, kırılmış kalbimiz ama hadi hayrola. İzliyorum bak Kemal yayında, sanki bir gül açtı sol yanımda. Karalar bağladı Twitch'in bir yanı, Kemal gelip suladı tüm baharları. Üstüne gittiler hep rakun diye, ama sormadılar nasılsın diye. Ciddiyet
Yok yok, bu da güzel, bu da güzel. Güzel güzel.
sadece yazıda, sırma sırma saçlarına yansır ay cemalin gibi yayına. Sessiz ol chat belediye yayında.
Farklı tarzda yapmış.
Ciddiyet sadece yazıda, sırma sırma saçlarına yansır ay cemalin gibi yayına. Sessiz ol chat belediye yayında.
Sen, sen.
Kısa.
Ufak, cüce, cüce, cüce.
Şirin. Minik.
Smurf.
Rakun rakun.
Ha çocuk, bebek. Oğul. Babam ve oğlum mu? Baba. Oğul. Küçük. Çocuk.
Kim derdi ki büsbüyük adam olacaksın, pardon adam
Değil miydi lan? <laughs> Bu editi gördüm bir tane. Rakun şakası mı gene ya?
dedik ama sakin olacaksın. Sen müzisyen ama kendine olacaksın. Kalk hadi git daha sen yayın açacaksın. Ayarlayacağız hep dedik sanki olmadı. Ömrümüz bitiyor Elsa susmadı. Bir güneş gibi doğdu gözlerin, yüreğimiz oldu senin güzel.
Bu da güzel. Başka kimin marşı var? Kim? Pelin'in var. Başka? Bakayım mesela. Senin yok mu reis? Benim yok marşı mı?
Tam da terk etmek üzereydim bu şehri. Ait olmadım sokaklara dönmek için. Aniden sen geldin ve mahvettin beni. Ben böyle güzel bir hata hiç görmemiştim.
Güzel sesi.
Her şeye hile karışsa bile oyunu seversin. İkimiz de hiç ölmeyecek gibi gülersin. Duramazsan anlarım. Ben gencim ama ihtiyarım. Sen de bu öykü noktalarım. Yar bana düşmanım ol gel, düşür beni koynuna boğver. Bu garibin ömrü sensiz geçer mi? Gel bana zindanım ol gel, kelepçeyi vur zulüm ol gel. İnsan insanı böyle sever.
Ağzına sağlık. Güzel söylüyor maşallah. Evet. Daha fazla link atmayın.